Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft sıfır nokta on üç nokta sıfır oynayacağız. Minecraft P var. Ben size nereden yüklendiğini gösterecektim. Daha doğrusu. Bir dakika arkadaşlar. Bak çoğu kişi abuk subuk şeyler koyuyor YouTube'a. Ondan sinirleniyorum. Ben de bulamadım. Bakın şimdi. Buraya Minecraft P sıfır nokta on üç A P K H R yazacaksınız. Araya basıyoruz. Şu en baştaki şu. Basıyoruz buna. Bakın. sıfır nokta on üç nokta alfa beş. Sonra bu Download'a giriyorsunuz. Bak şurada Download yazıyor. Evet. Sonra bur-, buradaki harfleri yazıyorsunuz. Ne yazıyor? yedi D K L X yazdınız. Start. Şu noktaya bakın. Şurada şuraya. Şu basıyorsunuz. Bu sonra bu burada indirme baş sonra bir dakika arkadaşlar. Sonra burada indirme başlıyor yazacak. İndirdiğinizde burada yazıyor. Arkadaşlar bir de yeniliklerini göstereyim ben size. Minecraft giriyoruz. Durun arkadaşlar azıcık. Çok fazla ses geldi. Evet, on iki nokta üçü yüklerseniz servere giremezsiniz. Çünkü on üç nokta sıfır olması gerekiyor yazar. Allah'ım yarabbim ne uyuz bir kolormatik. Şu kardeşim de. Evet arkadaşlar. En istediğiniz özellik gelmiştir.
Kızıltaş. Kızıltaş, kızıltaş, kızıltaş. Evet arkadaşlar, kızıltaşı görüyorsunuz. Kızıltaş devresi altta da gözüktüğü gibi. Lam, redstone lambası, lever, redstone torch, <clears throat> plakalar. Arkadaşlar yüklediğiniz zaman hmm, diyelim redstone devresi fazla yetmedi. Ay dur, şuradan bir lever alayım. Veya redstone torch, neyse lever alayım. Bak. Evet. Lever alıyorsunuz, böyle koyuyorsunuz. Gidiyor gidiyor. Ana. Bakın. Ah. Redstone devrem. Diyelim ki yetmedi. Oo, bayağı bir güçlüymüş ya. Aa, redstone devrem fazla yetmiyor ya. Şunu bir koysam. Ah, tamamdır. Şimdilik kapıyı açabilirim. Oley. Arkadaşlar, yeni kapı geldi. Bu eski kapı. Hmm. Burada Dark Oak, Jungle Door, Brick Door, Spruce Door ve Iron Door var. Evet, bunu açamıyorsunuz. Ama buraya aç, buraya koyduğunuzda şimdi şuradan bir lever'a bak, açıldı, sesi geldi. Gördüğünüz gibi böyle özellikler var ve tavşan yumurtası geldi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi eti de geldi. Ana zıplayışa bak. Götü havaya kalkıyor. <clears throat> Ondan sonra başka bir şey gelmemiş artık. Bu kadarlık notch düşünmüş. Ha. Bir de not tablo var. Gördüğünüz gibi. Evet, böyle. Diskler geldi mi onu bilmiyorum.
Varsa <clears throat> bir bakalım. Lan ne açtık, kapattı lan kapıyı. Ha. Keriz kapı. Evet arkadaşlar, bu yenilikler geldi. İndirme linki minki yok. Ben size direkt veriyorum arkadaşlar. Abone olanlar bu videoyu izleyebilir. Abone olmayanlar da izler aslında. Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Belki on dört nokta sıfır çıkarsa onu da indirip yükleyebilirim. Hadi arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.